Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Suat Aydoğan, Halil İbrahim Ceyhan'dan Adaletsiz Hasret etkinliği bugün evet arkadaşlar sizler, sizlerle olacak. Tanıtım gününe özel görüntüler ve yeni klibin yeni paylaşımlarını, Halil İbrahim Ceyhan'ın en son paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.